Hey, come here. You look like a music lover.
Excuse me, senor. It is not ole ole. No, see. It is only one ole. Like this.
İş dünyasındaki trendler, bu tip konularla alakalı çok fazla bilgiye muhtaç ama kimse konuşmuyor. Biz de bu anlamda 2 haftada bir cuma günleri online, LinkedIn'den, YouTube'dan, Instagram'dan 5 tane, 6 tane kanaldan eş zamanlı yayınlar yapıyoruz. Sonra geçenlerde Onur Bey'le konuşurken dedik ki ya biz bunları yapıyoruz çok güzel ama niye buluşmuyoruz?
Yani GNR Eğitim olarak biz çok yoğun olarak insan kaynakları departmanlarıyla çalışıyoruz. Böyle bir etkinlik gerçekleştirmek uzunca bir süredir hep aklımızdaydı. Ve bugün de bunun ilkini gerçekleştiriyoruz.